Yok artık. Yok artık. İnanmıyorum arkadaşlar. İnanılmaz bir şey oldu GTA 5'te. Şok olacaksınız. Buraya bir dükkan açıldı. Dükkanın sahibi kim? Dükkanın sahibi kim? Bakalım bilenler varsa yorum kısmına yazsın arkadaşlar. Bu dükkanın sahibi kim? Bakalım ilk kim yazacak, hep beraber göreceksiniz. Abi böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben bir şey demeyeceğim. Bu dükkanın sahibi kim? Bak kapısında şöyle bir şey var, dans ediyor. Bu kim? Dur, daha dükkana girmedik. Pizzacı açmışlar arkadaşlar. Pizzacı açmışlar. Aa, içeri girdik bak. Dışarıdaydık, içeri girdik. Oo, müşteriler de gelmiş. Abicim güzel mi yemekler? Bak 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 bak. Kimin dükkanı bu arkadaşlar? Kimin dükkanı? Bileniniz var mı bunun ismini? Bileniniz varsa yazsın. Hadi bakalım. Abicim selamünaleyküm. Buradan bana iki büyük, yok büyük boy, küçük boy iki tane pizza gönderir misin abicim? Böyle salamlı filanlı olsun, tamam mı? Sucuklu da olsun be. Salamlı değil, sucuklu pizza yap bana, hadi bakayım.
Franklin, işçilerim gitti. İşçilerim artık çalışmıyor. Ha, ben de buradan su içiyorum. Acayip soğuk, buz gibi su ya. Vallahi çok iyi geldi. Franklin, bir şey diyeceğim. Sen burada çalışır mısın?
Yok abi, ben burada çalışmam. Yok yok. Sen ah be, pizza isteyecektim de o da yapmıyorum ha. Tamam abicim, ben öylesine bakıyordum buraya, tamam mı? Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Arkadaşlar şöyle abo arka taraflara falan geçelim mi? Abi ben burada birilerine konuşuyorum. Hadi görüşmek üzere. Abi kolay gelsin. Güzel değil mi yemekleriniz? Hiç kimsede pizza yok. Hepsi de almış bir kahve. Çaktırmayın çaktırmayın çaktırmayın. Çaktırmayın arkadaşlar. Arka tarafa gideceğim. Beni görmez değil mi? Koş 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 koş. Saklan saklan lan lan, nereye geldim? Saklan. Heh. Bakıyor bakıyor. Bizi görmesin, bizi görmesin. Tamam, devam et devam et devam et. Arka tarafa geldik bakın arkadaşlar. Fırın burada. Burada herhalde. Aa, saklan lan saklan. Burada fırın var arkadaşlar. Herhalde pizzaları bu fırının içinde yapıyorlar. Bak 3 tane fırın var orada. Dur, işçiler gelme. Bana bakıyor, bana bakıyor, dur. Ses duydu herhalde. Kimse yok, kimse yok. Koş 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 koş. İçecekler de burada var. Abo, arka taraf burası. Tamam. Aa, kapı var. Kapı var. İçeri gir. Kimse var mı? Bu herhalde işçilerin yeri arkadaşlar. İşçiler herhalde buraya geliyor. Burada üstlerini falan değiştiriyorlar. Bak temizlik malzemesi falan da. Abi tuvalettir kesin bu. Kapı yok değil mi? Bu var. <gasps> Bu kim? Bunu bileniniz var mı, bu kim? Bu kim ya? Abi gözlere bak. Şurada da gözü var. Şurada da gözü var. Abi uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Sanki yukarı doğru merdiven gördüm. Yanlış mı gördüm ben? Vallahi merdiven var. Çıkıyorum yukarıya. Arkadaşlar eğer halen beğeni atmadıysanız bir beğeni atar mısınız? Beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. 3'ten geriye sayacağım. Kapıdan girmeden önce herkes, bu videoyu izleyen herkes beğeni butonunu patlatacak. Uzun zamandır bak 4000 beğeni görmedik arkadaşlar. Uzun zamandır 4000 beğeni görmedik. Videolarımız 200 bin 300 bin izleniyor. 4000 bin. Şunu en azından bu videoyu izleyen herkes bir 5000 beğeni geçelim mi arkadaşlar? Fazla bir şey istemiyorum. 10 bin, 20 bin, 30 bin istemiyorum. 5000 beğeni geçersek mükemmel olur. Hazır mıyız? 3 2 1. Yapıştırın beyinleri. Hadi herkesten mükemmel bir beğeni bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Sevindirin beni, yapıştırın beyinleri. Oh, burası neymiş böyle? Abi elimde silahla geziyorum, dur. Vay, herhalde bu var ya. Bu var ya, şu aşağıdaki ayıcık var ya arkadaşlar. Büyük ihtimal onun yeri burası. Üf. Tam çık çık, beni görmesin, çık. Dükkandan çıkalım arkadaşlar. Çık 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 çık. Çık. Michael beni duyuyor mu Michael? Michael, burada bir ayı var. Dükkan açmış. Böyle sarı bir ayı. Bir ismini hatırlamıyorum ya. Freddy Bear miydi? Neydi bunun adı ya? Öyle hatırlıyorum ama Freddy Bear'di herhalde. Sen bilirsin onun ismini. Çabuk burayı araştırmamız lazım. Çabuk, çabuk. Aman sıkıntı arkadaşlar. Demek işçileri gitmiş. Ve dükkanda çık buradan, çık buradan. Yalnız herhalde. Dur bakalım yarın Eyvallah abicim. Yarın tekrardan geleceğim, tamam mı, pizza almaya. İnşallah orada birileri olur da bana pizza yapar. Hadi görüşürüz. Kapıdaki de bak. Tilki gibi bir şey burada dans ediyor. Wow. Aa, biri çıktı lan dükkandan. Beni mi takip ediyor bu? Ha, beni takip ediyor zannettim ha. Neyse gidelim, ertesi gün tekrardan buraya geliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi dur. Abo abo. Oh, son anda kurtulduk. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, ertesi gün oldu. Ve gidiyoruz. Bakalım bu sefer ne o? Aa bak yine o kırmızı tilki yine kapıda. Oo, birileri var bak burada, elinde menü falan tutuyor. Hadi bakayım. Bari bir, aha vallahi biri var. Vallahi gelmiş arkadaşlar. Birileri var bak, görüyor musunuz? Gir dükkana. Oo, burada sipariş alan var. Oo, pizzalar da gelmiş. Bak bak bak, sucuklu pizza. Pizza burada. Bunlar içecek. Oo abi siz maşallah iki tane büyük pizza almışsınız. Afiyet olsun, afiyet olsun. Bak bugün bayağı kalabalık. Bak orada da birileri var. Abicim selamünaleyküm. Abi bana küçük boy böyle sucuklu bir pizza yapar mısın? Hadi bayım abicim ya. Küçük boy ama, tamam mı?
Pizzalarımız bitti. Artık pizza yok. Maalesef bitti.
Nasıl ya? Adam orada sipariş alıyor ama nasıl? Allah'ım ya Rabbim ya. Abi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz, görüşürüz. Abi pizza nasıl bitti? Aa bu ne? Kapı var burada. Kapıyı yeni gördüm, dur. Bura nereye gidiyor acaba? Tuvaletmiş ya. Ben de gizli oda moda zannettim. Oh, o neydi be? Gizli oda zannettim var ya. Neyse ben Michael'la tekrardan geleyim buraya. Çık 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 çık. Michael! Michael yanına geliyorum ha. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Michael inşallah evdedir arkadaşlar. Hadi Michael'ın yanına gidelim. Let's go. Michael benim arabam ne yapıyor burada? Ne alaka? Yok benim arabam değil. Değişik plaka. Benim araba değil bu. Aynı arabadan mı aldı? Vay vay vay. Michael nerede? Aa.
Jimmy gidiyor bak. Konuştu, sesini duydum vallahi bak. Michael yukarıda mısın aşağıda mısın? Önce buraya bakayım ondan sonra yukarı çık. Aa Michael burada. Michael ne örüyorsun? Hayır sen normalde odanda durdun. Ne yapıyorsun lan burada? Sabahtan beri sana seni çağırıyorum. Niye duymuyorsun beni?
Franklin üst katta biri var. Üst katta biri var. Telefonumu aldı. Üst kata çıkamıyorum. Kim olduğunu bilmiyorum, bir baksana.
Lan telaş etme. Dur lan ne telaş ediyorsun? Üst katta kim olabilir ya? Üst kata çıkıyorum, tamam bakacağım. Üst katta kim olabilir ki? Çıkıyorum üst kata. Allah Allah, biri vardı üst katta. Oo! Lo! Bu benim o gördüğüm adam değil mi? Bu ne yapıyor burada lan? Hop! Ne yapıyorsun lan burada? Çık! Çık dışarı. Çık bu evden, çık dışarı. Yürü! Bu benim gördüğüm değil mi dükkanda? Bir şey de yapmıyor. Elime silah da alamıyorum ya. Evin içinde hiçbir şey alamıyorum. Ne yapacağım ben? Michael! Adam buldum. Çık. Çık lan dışarı. Çık dışarı. Çık. Terbiyesiz eve girmiş bir de. Çık. Çıkartamıyorum. Nasıl yapacağız? Şş, çık lan. Çık diyorum. Yürü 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 yürü. Yürü dışarı çık. Ha gidiyor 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 gidiyor. Vallahi yürüyor. Ha. Çık dışarı bakayım. İşte bu. Yürü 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 yürü. Tam çıkar diyoruz arkadaşlar. Çıkıyor dışarı herhalde. Yürüyor. Tamam güzel. Aç kapıyı. Çık dışarı. Çık. Ha. Çık. Nereye gidiyor? Takip edelim mi? Nereye gidiyor bu ya? Dur dur. Ne olur ne olmaz. Dur dur. Nereye gidiyor bu? Ağızlandı. Bahçeye niye? Bak gidiyor orada, gidiyor. Nereye gidiyor ki bu? Arkasında takipteyiz arkadaşlar. Koş koş, kaybetmeyelim. Koş koş koş. Nereye gitti? Lan lan koş lan koş. Aa dur burada dur. Aha. Orada ne var lan? Ne? Abi çalardan göremiyorum. Hey, durdu. Arkasında dur. Ne yapıyor bu burada? Ne var burada? Ateş edeyim mi? Bismillah. Allah belanı, adam elinde bomba. Nereye gitti? <laughs> Kendini yaktı. Bana ateş etti, kendini yaktı. Allah bela. Abi kaç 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 kaç. Abo. Bana ateş. Michael çabuk gel. Çabuk gel. Freddy mi? Freddy Bear miydi? Yanlış hatırlamıyorsam Freddy'nin dükkanına gideceğiz. Çabuk çabuk çabuk. Bana benzeyen arabayı alayım. Aa, araba da açıkmış. Arabayı düzelteyim de Michael'ı alalım gidelim arkadaşlar oraya. Michael hadi gel. Hadi Michael'ı bekliyoruz arkadaşlar. Direkt dükkana gideceğiz. Hadi bakalım. Let's go. Aynen Michael bak burası. Oo Michael abo. Vallahi Michael giriyor içeri. Michael. Michael girdi bile. Michael ne yapıyorsun lan?
Abo Michael valla. Michael. Abicim bu Michael polis. Polis olarak geldi, bir inceleme yapacakmış. Çaktırmayın arkadaşlar, polis falan değil Michael. Michael ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun lan? O vallahi Michael gidiyor. Michael dükkanın içine girdi. Michael bak orada bir oda var. Senin evine gelen o odadan geldi. Bir istersen oraya bakalım mı önce? Michael. Michael niye konuşmuyor ya? Ne oluyor? Ha durdu. Aba, Michael burada yazılar var lan. Aa, Michael gidiyor lan. Nereye gidiyorsun? Bak şuraya gir, şuraya gir. Ha, gir oraya. Şurada bir, bak Michael buradaki odada bak, burada burada. Bak burada. Bak şurada bak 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 bak. Hii, gitmiş. He, demek ki buradan çıkmış. Vallahi buradaydı Michael. Burada. Michael gidiyor gidiyor. Abi Michael ne yapıyor ya? Michael ne yapıyorsun sen? Arkasından gideceğim arkadaşlar. Ne yaptığını bilmiyorum. Beğeni attınız mı? Atmadıysanız tam zamanı yapıştırın beyler. Michael girecek mi? Michael... Ha, girdi. Hadi bak Michael orada ne yapıyorsun lan? Michael ne yapıyor? Michael düğmeye basıyor. Michael ne o? Michael yok oldu. Michael yok oldu. Yemin ederim düğmeye bas. Orada gizli bir kapı mı var? Şurada gizli bir kapı. <gasps> What? Michael! Sen nereden biliyorsun burayı? Bu kim? Oğlum. Abi canlandı bu. Michael canlandı bu. Michael canlandı bu. Allah belanı. Michael canlandı bu. Dur dur dur. Benim silahım var. Dur dur. Daha iyi silahım var. Bekle. Michael. Michael yardım et. Aldım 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 aldım. Let's go. Michael sen bu odayı nereden biliyorsun ya? Michael'dan da şüphelendim ha. Bu odayı nereden biliyor Michael? Gizli bir oda. Ne yaptıysa artık. Michael çıkıyorum ben buradan. Wow, gizli bir kapı var burada. Şurada gizli bir geçit var. Bak. Yine geçtim. Michael'a bak. Michael. Michael ben polis çağırıyorum, tamam mı? Alo polis. Polis çabuk gelin. Çabuk acil bir şekilde gelmeniz lazım buraya. Koş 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 koş. Freddy'nin pizza dükkanına gelin çabuk. Arkadaşlar bütün polisleri çağırdım. Polisler gelsin, devam ederiz. Abi böyle bir şey yok. Michael orayı nereden bildi? Bileniniz varsa yazsın yorum kısmına arkadaşlar. Allah Allah. Aa polis sesleri geldi. Polisler geldi herhalde arkadaşlar. Dur bakayım bir. Polisler geldiyse hallolmuştur. Ne oluyor, kime var? Aa, dışarıda sesler geliyor. Geldi herhalde polis. Dışarıda ses var. Aa, vallahi gelmişler. Vallahi gelmişler. Ne oldu? Allah belanı. Polis!
Abi bu da canlandı. Polis. Polis. Abi bu ne böyle? Bu ne böyle? Reload, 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 reload. Polisler kusura bakmayın. Tamam mı? Arabalarınız gidecek ama yapacak bir şey yok. Şunu alıyorum dur. Hop. Oh. O neydi be? Bir ağır çekimde izleyin arkadaşlar. O neydi be? O neydi? Üf. Michael nereye gitti? Michael! La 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 la! Michael kalk! Michael! Oğlum adamı nasıl kurtaracağım? Aa, dur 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 dur. Michael bekle. Michael bekle. Oo. İyi oldu mu Michael? Tamam tamam tamam. İyi oldu. Aa, polisler de şey oldu. Şunları kapatmam lazım ya. Şunları kapatmam lazım. Kapat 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 kapat. Michael hadi gel bize gidelim Michael. Obo ne yapmış lan burayı? Ama var ya ne C4'müş. Ortalığı yıktı yemin ederim. Michael gel gidelim, burası yanıyor. İtfaiye gelir kapatır çabuk. Gel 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 gel.
Franklin, o katili bulmamız lazım. Katili araştırıp bulmamız lazım. Nerede olduğunu bilmiyorum ama Lester'a sorsana. Lemar diyecektim. Lemar değil de değil mi senin o Lester var ya, Lester'a bir sorsana. Belki de o bilir nerede olduğunu.
Aa harbiden ben Lester'ı ne sormadım. Lester bak burada Freddy Bear diye bir pizza açılmış, tamam mı? Burada bir tane katil dolaşıyor. O katilin kim nerede olduğunu biliyorsan bana bir konum atsana, bir gidelim oraya. Michael sen burada dursana bak. Konum attı mı ben giderim oraya. Hadi bakalım. Arkadaşlar itfaiye de geldi herhalde. İtfaiye geldi mi bilmiyorum ama büyük ihtimal gelmiştir. Bakalım, biz sesini daha demin duydum. İtfaiyenin sesi geliyordu değil mi? Şu abi şu olabilir mi bilmiyorum ki. Lester bize konum atar. Oo temizlemişler bile. Tamam çok güzel tamam. Ulan benim bu araba patlamamış mıydı? Patladı, yine kurtardık arabayı. Vallahi billahi güzel. Hadi arkadaşlar Lester konumu atsın, direkt oraya gidiyoruz. Let's go. Lester bana konumu buraya attı arkadaşlar. Burada bir ev varmış. Bu evin önünde de böyle bir ayıcık gibi bir şey varmış. Burası olma ihtimali çok yüksek diyor. Ev burada. Yanlış mı? Aa bura değil burası. Yanlış geldim herhalde. Şurası herhalde. Aha vallahi ayı var. Kapıya, abi kapıya bakın, kapıya bakın. Vallahi billahi ayı var. Kapıdan içeri girebilir miyim ki? Dur arka bahçeye girelim. Beni görmez değil mi? Atla. Tam öbür tarafa bakıyor. Koş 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 koş. Koş. Bak orada duruyor, görüyor musunuz? Aynı o Freddy Bear'a benziyor. Dur dur, sessiz bir şekilde gitmemiz lazım arkadaşlar. Sessiz. Sessiz. Gel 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 gel. Kimse yok değil mi? Kimse yok. Devam et devam et devam et.
Arka kapıdan girebilir miyim? Hadi be. Hadi be. Hadi be. Kitli. Aa, biri geliyor. Kaç kaç kaç. Biri geliyor. Biri geliyor oradan. Biri geliyor. Biri geliyor muydu? Yoldan mı gidiyordu? Anlamadım ki. Bak vallahi oradan biri geliyordu. Zoomlu halde gösteririm orayı arkadaşlar. Oradan biri geliyordu. Tam daha demin şöyle geçerken gördüm ya. Orada demek ki yol var. Yoldan geçtiler. Ben de buraya geliyor zannettim. Tam şuradan geliyor orada bak kafamın üstünde. Nasıl gireceğim? Aa, burası. Abi herhalde o kapıdan gireceğim arkadaşlar da nasıl olacak bilmiyorum ha. O zaman dur bakayım be. Al! Aa, burada birileri var. Garaj kapısı açılıyor mu? Ama bu köpek benim şeyimi duyar. Burası da açılmıyor. O zaman o ana kapıdan gireceğim. Yapacak bir şey yok. C4. C4 al. Bir şuraya hop. Köpek çit ha. Bak köpek nasıl anladı ama. 3, 2, 1. Oo, bir şey olmadı. What? Süs mü lan bu? Aa, bu süs. Ben de gerçek zannettim. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Üst katlarda açık değilim. Abi bu süs gerçek değil ya. Kımıldamıyor bile. Gerçek zannettim ya. Lester! Burası değilmiş Lester. Başka bir yer bulman lazım. Burası değil. Abi hızlı bir şekilde gitmem lazım. İtfaiye dön, döndür, şey yap. Söndür söndür. Döndür nereden çıktı ya? Söndür söndür oradaki ateşi söndür. Arkadaşlar devam edeceğiz. Burası değilmiş. Hadi bakalım inşallah başka bir yer buluruz be. Let's go. Hadi bakalım. Lester buldu mu direkt bana şey yaparsın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan eve gidiyorum. Lester konum attı mı direkt oraya gideceğiz. Hadi bakalım. İnşallah buluruz ya. Ama çok itfaiye geçti ha. Arkadaşlar Lester mezarlığa konum attı. Boş mezarlığa git. Vallahi billahi silah sesi duydum. Aa, haritaya bakın, kırmızı ışık geldi. Tamam burada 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 burada. %100 burada. %100 burada. Bakın boş mezarlığın orada herhalde. Bakın aşağı bakın bakın bak bakın. Kırmızı bir nokta var arkadaşlar. Kimse yok ama. Dur taşın oraya gel. Taşın oraya gel. Koş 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 koş. Bir şey var ama göremiyorum ki. Dur şu arka taraftan geç. Allah geliyor. Allah belanı. Abi geliyor geliyor. Uf, elindeki silaha bak. Elindeki silaha bak. Nereye gitti? Aa, orada. Abi ben de daha iyi silah almam lazım. Şuna şuna. Silah iyi ya onun. Of, silah çok iyi. Of, sniper sniper sniper. Sniper al. Şuna bak şuna bak. Al lan. Elektrik çarpı. Al lan. Oh. Bitti mi?
Hallettin mi? Robot! Robotmuş bu. Bak görüyor musunuz? Şuraya buradan da mı elektrik çıkar? Oradan kan çıkıyor. Aa, elektrik. Değmiyor ki. Aa, elektrik çıkıyor. Aa, mezarlıkta bir şey var. Abi bu şeytanın hareket şey değil mi arkadaşlar? Ateş değil mi? Allah belanı. Değmedi, arkadakine değdi. Yaklaşayım mı? Yukarıda kimse yok. Aa, araba sesiymiş, ben de diyorum bu ne? Dur dur şu mezarlığa gel. Bu ne? Kuş. Bu değil. Burada bir şey mi gördüm ben? Ha yok, bir şey yok, tamam dur. Abi bu ne ya? Aha, buraya ateş edeceğim herhalde arkadaşlar. Oha! Hazır mıyız? 3, 2, 1. Bir şey olmuyor. Aa, biri var içeride lan. Bu kim ya? Bu kim? Abi sen korku değil mi? Aa, bu gitmiş. Bu korkma, şu silah alayım bari. Silah al. Abi iyi misin? Abo, abi iyi değil. Abi gitmiş. Abi öbür tarafta şu an sorguya çekiliyor arkadaşlar. Abi zaten ölmüş. Dur o zaman. Bekle. Hayır. Ha varmış, tam videom varmış, tam güzel. Aa. Köpek sesi geldi lan. Hoş. Ha şu köpek. Sahibine giden köpek. Tamam tamam, o değil o değil o değil. Dur dur dur. Köpek çok bağırıyor. Allah Allah, ona da bakacağım dur. Abi Allah Allah Allah, çok anormal bir şekilde çok köpek havlıyor şu an. Dur abi dur. Ha. Dök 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 dök. Tamam. Tamam. Güzel. Güzel. Şunun üstüne dökelim abi. Şunun üstüne dökelim. Şunu da yok edelim. Hazır mısınız? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bum! Oh. Şunu nasıl yok edebilirim ya? Yok da olmuyor. AC4. Hah, üstüne yapışıyormuş. Güzel. Güzel. Bu da son. Heh. Çekil, arkaya geç, arkaya geç. Hazır mıyız arkadaşlar? Patlatıyorum. 3 2 1.
Bitti herhalde. Abi tavuk oldu abi, yemin ederim pişirdik ya. Abi git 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 git. Arkadaşlar beğeni butonları unutmuyorsunuz. Girip beğenileri atarsanız çok ama çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Yepyeni bölümlere görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın, tamam mı? Allah'a emanet. Görüşürüz inşallah. Aa, araba açık lan. Vallahi araba açık. What? Beleşten araba. Hadi bakayım. Oo, altında ışık da var. Hadi bakayım. Görüşürüz arkadaşlar. Belki bu mezarda yatan adamın arabası olabilir ha. Vallahi olabilir. Video izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın serilerimizi kaçırmamak adıyla aşağıda iki tane video mevcut hazır arkadaşlar. Girip onlardan bir tanesini tıklayın. Serimizi hiçbir şekilde kaçırmamış olursunuz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka yarın yepyeni bir videoyla tekrardan görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi bakalım.